Saçınızı her gün yıkamayın. Saçlar saç derisinde bulunan doğal yağlarla beslenir. Her gün yıkanırsa deri kuruduğu için saçlar beslenemez ve güçsüzleşir. Saçları sık yıkamak derideki koruyucu bakterileri yok ederek kepeklenme ve saç dökülmesine yol açabilir. Koruyucu tabaka yok olduğu gibi deride istenmeyen bakteri ve mantarların üremesine neden olur. Daha fazla bu tarz bilgi için takip edin. Baban güzel olduğunu söylerse güzel olursun. Baban akıllı olduğunu söylerse akıllı olursun. Baban bu hayatta her şeyi başarabileceğini söylerse her şeyi başarabilirsin. Bir babanın güzellik, zeka, başarı ya da herhangi bir konuda sizi desteklemesi kendinize olan güveninizi ve potansiyelinizi artıracaktır. Buradan tüm babalara seslenmek istiyorum. Çocuklarınıza senden adam olmaz, sen hiçbir şey yapamazsın gibi cümleler kurmak yerine çocuklarınızı destekleyici cümleler kurmaya özen gösterin. Bir haftada göbeğinizi yok edin. Kilom yok, sadece göbeğim var diyorsanız bağırsaklarınız pisliklerle dolu demektir. İşte sadece bir haftada karnı dümdüz yapan tarif. Bir yemek kaşığı yoğurt, bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı zencefil, bir çay kaşığı keten tohumu ve yarım limonu karıştırıyoruz. Bu karışımı bir hafta boyunca sabah aç karnına tüketerek karnı dümdüz yapıyoruz. Daha fazla bu tarz bilgi için takip et. Baş ağrısına ilginç çözüm. Burnunuzun iki deliği olmasının hikmeti sağ taraf sıcağı yani güneşi, sol taraf soğuğu yani ayı temsil eder. Onun için başınız ağrıyorsa sağ burun deliğinizi kapatın. beş dakika sadece sol burun deliğinizden nefes alın. Bu sayede baş ağrınız geçecek. Kendinizi yorgun mu hissediyorsunuz? Bu defa sol burun deliğinizi kapatın. Sadece sağ burun deliğinden beş dakika nefes alın. Kendinizi daha zinde hissedeceksiniz. Daha fazla bu tarz bilgi için takip et. on sekiz yaşındaki genç otobüsün camından bakarak birden bağırır. Baba, arabalar bize doğru geliyor. Babası gülümser ve sevinçle saçını okşar. Genç bir süre sonra bir kez daha bağırır. Bulutlar, ağaçlar hep geride kalıyor baba. Arkada oturan yaşlı bir adam rahatsız olduğunu belli ederek babanın omzuna dokunur ve "Beyefendi, oğlunu iyi bir doktora götürmelisin, problemli herhalde" der. Baba arkasını dönerek "O zaten iyi bir doktordan geliyor. Oğlum doğuştan kördü ve ameliyat sonrası gözleri yeni açıldı" der. Herkesin bir hikayesi var. Ne çabuk yargılıyorsunuz insanları, ne çabuk tanılar koyuyorsunuz. O kadar hızlı kararlar veriyorsunuz ki insanların ne yaşadığı bizim için pek önemli olmuyor. Kıymetin bilinsin istiyorsan yapman gereken beş davranış. bir. Hayır demeyi ve sınırlarını korumayı bil. iki. Talep edilmeden verme. üç. Her zaman müsait olma. dört. Bilmiyorum ve yapamam demekten çekinme. beş. İstediği olmadığında küsen birinin peşinden koşma. Kendine değer katmak için beni takip et.